Oh valla hamburgerci dükkanımı da açtım vallahi ya. Ana bu ne lan? Oğlum kaç kişi gelmişsiniz lan? Yuh. Kankim. Kankim. Abi, abi bol sucuklu yap abi. O ne bol sucuklu enayi. Abi bol bol yap. Tamam bekle yapıyorum. Oğlum. Oğlum Allah belanı vermesin seni. Abi seni var ya çok seviyorum ha. Kaybol lan. Kaybol. Heh. Sonra etti lan. Oğlum ne bakıyorsunuz lan? Abi. Oğlum bu mal ya. Neyse. Lan parayı almadık lan. Abi ben oğlum o fakirdi ya. Abi. Heh. Kurabiye. Gerizekalı kurabiyeli hamburger mi olur? Ana. Parayı ver la. Tamam abi ya. Sabah yapacağım. Parayı ver la. Abi. Oh vallahi 64 tane kazandım şimdi. Bu kadar bana yeter. Şimdi sıradaki. Sıradaki la. Ben geldim la. Abi. Ne lan? Abi bak ben kurmancıyım. Bana 4 tane var. Allah senin belanı verme. Bu arkadaştan da yiyeceğim. Oğlum. Aa düştüm. Oğlum adam kurmancıymış. Ben de kurmancıyım. Neyse. Ağzına vereceğim. Abi bir de sirkliyim. Oo canım kardeşim hoş geldin. Şimdi. Abi bir siz getiri. Bunu çok güzel çatı. Lan bir şey diyeceğim efendim abi. Ben sirtlerde sirtler var. Evet onlardan para istemiyorum. Vay canım kardeşim benim ya. Ee! Ya ben bir yesem la. Neyse yok yemiyorum.
Şimdi ona şaka yapacağım. Ha. Ben de sitliyim. Kanka hepimiz diyelim bence. Ne yapıyorsunuz lan? Para saydırtmadınız lan biz. 63, 64, ay 63, 62, 61, 60, 59, 50, 58, 57, 56, 16, 10, 4, 5, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Aa, 64 tanecik çıkmış vallahi ya. Ana! Lan sen bizden izinsiz niye açıyorsun lan dükkan? Ağzına sıçtığımın bebesi lan yürü git. Lan ağzına sıçtığımın bebesi yürü git lan. Ana! Biz nasıl etancım baba? Lan oğlum yürü git lan. Sıradaki abi ben de sütlüyüm. Oy canım kardeşim. Tamam kardeşim bekle veriyorum. Allah. Allah Allah razı olsun abi. Hadi bakayım yürü gidin lan, kapatıyorum. Abi tamam ni tamam ni. Lan! Oğlum ne bağırıyorsun kulağımın direğinde? Yemek ver lan. Lan ağzınıza sıçtıklarımı. Bir açarmadınız lan. Allah. Abi biz dur. Lan. Yatırmadınız lan. Bir yatırmadınız lan. Abi dur. Yürü lan. Abi dur. Çekilmeyin lan. Okul mu lan bura? Abi dur. Aa! Çıldıracağım ya.
Bay bay ya. Lan ya. Dıracaklar beni ya.